Ya.
Isaac neden Owen için bir arama timi göndermedi ki?
Belki gönderdi ve Nora'ya söylemedi.
Umarım öyledir. Isaac'i arıyoruz.
İçeride. Girebilirsiniz.
Sağ ol.
Vay, bakın kim gelmiş.
Ne haber millet?
Bir oyun atalım mı?
Aa, olmaz. Isaac'e geldim.
Sen bilirsin Ağar abi.
İşimizi iyi yapmak da mı suç oldu?
Hı hı.
Görüşürüz. Burayı özlememişim. Siktir. Hep rezalet kokuyor.
Bu sabahtan sonra bu adamlarla birkaç dakikayı dert etmem.
Katılıyorum.
Selam Abby.
Yukarı çıkacağız.
Isaac içeride.
Ya. İşi uzun mu peki?
Geldiklerinde haber ver dedi. Hadi. Komutanım, Abby ve Manny geldi.
Uyumasına izin vermeyin.
Baş üstüne.
Hadi çıkalım.
Bir sıkıntı yaşamışsınız öyle mi?
Bizden kayıp yok. Birkaç önemsiz yara sadece. Onlarda durum farklı.
İşte duymak istediğim.
Üste epey yığılma var.
Sen bir de yarın gör. Daha gelecek birlikler var.
Ne oluyor patron?
Bu küçük çatışmalar. Bu iş böyle gitmez.
O zaman ne olacak?
Bir ateşkes daha olabilir. Ama onlardan ya da bizden bir şerefsizin işi başa sardırmayacağı ne malum? Hayır. Hepsi ölmeli.
Adalarına saldırmaya çalıştık ve...
Böyle değil. Topyekün değildi. Birkaç güne fırtına çıkacak. Fırtınadan faydalanacağız. İlk dalgayı yöneteceksiniz. Ekiplerinizi seçip hazırlanın.
Owen'ı istiyorum. Danny ile o ne zaman dönecek?
Kim söyledi, Nora mı? Salt Lake tayfası pek sır saklayamıyor demek ha?
Owen iyi mi?
Öyleymiş.
O, o zaman niye arama timi göndermediniz?
Danny'yi vurdu. Görünüşe göre bir Scar'ı korumak için.
Saçmalık.
Anlayamadım.
Owen bunu yapmaz. Yanlışlık olmuş.
Sence Danny son nefesinde bana yalan mı söyledi yani?
Komutanım, insanlar bunu duyarsa Owen ölür. Onu bulan kişi keyif olsun diye öldürür.
O zaman dedikoduyu kesseniz iyi olur.
Peşinden gideyim. Onu geri getiririm ve olan biteni...
Hayır.
Fırtınaya birkaç gün var dediniz.
Hayır. Bunun için tek şansımız var. Bu konu herkesten önemli. Özellikle de Owen'dan. Kendi çıkıp gelirse tamam. Ona bir şans veririm. Gerçeği öğreniriz. Bana lazımsın Abby. Anladın mı?
Evet. Anladım.
Güzel. Planlara ve görev listelerine bakın. Ve bir şeyler yiyin. Sonra konuşuruz.
Owen bir Scar için Danny'yi öldürmüş olamaz, değil mi? Ne oldu? Hayır. Abby, yapma.
Sabaha dönerim. O zamana dek idare et.
Isaac seni mahveder.
Saldırıdan önce yapmaz. Duydun, bana muhtaç.
Owen dışarıdaysa onu nasıl bulmayı düşünüyorsun?
Nerede biliyorum. Kes şunu. Seni geberteceğim.
Ne oldu?
Ciddiyim, yeter artık.
Pekala. Gelip manzaranın tadını çıkarsana.
Harika, çok iyi.
Ah. Yapma. Tanrı aşkına buraya korkaklık et diye mi çıktık? Hem de iki adım kala.
Evet. Evet, amaç buraya çıkmaktı.
Hı. O zaman şöyle yapacağız. Kıçını kaldır, buraya gel, kenarda otur ya da gel çocuk koltuğuna otur. Biraz manzarayı seyret.
Eğitimi kaçıramayız.
Yok artık. Yani bir geceliğine bile mi kaçıramayız?
Evet.
Pazarlık yapsak?
Saat geç oldu.
Evet. Tamam.
Yapma. Dur yapma, çok yüksekteyiz.
<laughs> Sana inanamıyorum. Ben böyle yaşamaya devam edemem Abby.
Sen, Owen, ciddiyim, senden ayrılırım. Owen.
Seni hep sevdim.
Yapma! Owen!
Abby!
Buradayım seni pislik.
Atladın mı? Kaçırdın mı yani?
Boğuldun sandım.
Ve beni kurtarmaya mı geldin?
Hayır.
<laughs>
Boğulduğundan emin olmaya geldim.
Aa, harika bir şey buldum Abby.
Ne?
Görmek için beni takip etmen gerekecek.
Owen, geri dönmemiz gerek.
Döneceğiz. Bunu görmen gerek.
Owen...
Ne yapacaklar ki? Gidecek başka yeri olmayan ateş böceklerini dışarı mı atacaklar?
Belki de. Öğrenmeye niyetim yok.
Sen gelip şunu bir görsene. Derin nefes al.
Burası da neresi?
Bilmiyorum.
Devam edelim mi?
Tabii ki.
Dehşet bir yer. Bir nevi şey gibi. Hayvanat bahçesi. Balıklar için.
<laughs> Kapa çeneni.
Şu su samuruna bak. Geçen gün bir fok gördüm. Beneklerle kaplıydı.
Fok beneksizdir, kahverengi olur.
Onlar deniz aslanı.
Hayır, yanılıyorsun.
Ne gördüğümü biliyorum gözlerimle.
Şuna bir el atsana.
Tamam. Tuttum.
Geç hadi. Neresi burası?
Şey, amfi gibi bir şey olduğu kesin ama balıklar için.
<laughs>
Au, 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 au.
Ne? Horoz mu oldun?
Ne? Bir kurdum ben. Uluyorum işte.
Çok salaksın.
Evet ama bu salağa vurgunsun. Yani çok da farklı değiliz.
<laughs> Ah.
Eps. Sen bunu görene kadar dönmüyor.
Bu tekne gösterinin parçası mıydı acaba?
Sanmıyorum. Anlaşılan biri burayı geçici bir rıhtıma çevirmiş. Bakmak ister misin?
Çocuk giysileri var. Burada bir aile yaşıyormuş.
Şu resimlere bak.
Başlarına ne geldi acaba?
Kurtlara katılmışlardır.
Evet, ya da Scar'ları öldürmüştür.
Ne iyimsersin.
Hmm.
Pekala. Tekne turu bitti. Akvaryumun kalanını görelim mi?
Görülecek başka şeyler mi var?
Elbette. Gidelim.
Yukarı kaldırsana.
Tamam.
Gel hadi.
Tamam, evet. Ah. Oha be kızım, amma güçlüsün.
Dün tam seksen beş kilo bastım.
Ah, tabii tabii.
Yani hızlıca etrafa bakacağız sonra...
Geri döneceğiz.
Aha.
Evet. Ama sen doyamayıp kalalım diye yalvaracaksın.
Anca rüyanda.
Bekle de gör.
Orada balık var mı? Bunlardan biri okyanusa bağlanıyor mu acaba?
Aman tanrım.
Oha. Alışılmadık bir manzara.
Hey Owen, benek yok. Şuna bak.
Benim gördüğümde bronz değildi. O yüzden...
Baksana, yerde akvaryum var.
Buranın insanlarla dolu olduğunu düşünsene. Etrafta koşup gülüşen çocuklar.
Babam görse bayılırdı.
Evet. Kafayı sıyırırdı.
Evet.
Burayı kendime alıyorum. Burası benim. Gelebilirsiniz.
Aa, emin misin?
Aslında pek değil. Önce bana iyi davranmanız gerek.
Hmm, pislik herif.
İyi bir başlangıç değil. Buraya diğerleriyle tekrar gelmeliyiz.
Güzel, onlar da kuralları çiğneyebilir.
Sence buna değmez mi?
Dönünce başımıza neler gelecek bir bakalım da.
Ha, bayıldın.
Kapa çeneni.
Söyle hadi, bekliyorum. Owen, haklıydın. Beni bu muhteşem yere getirdiğin için sağ ol.
Bunu düşüneceğim.
Söz verdin.
Ah Tanrım. Tekne kaptanımız bu mu?
Siktir.
Çocukları Scar'lara katılmış.
Hadi be.
Hı.
Yani en azından anahtarları bulduk.
Hayret bir şeysin.
O bir iskelet, ona lazım olmayacak ki.
Bir insan nasıl isteyerek Scar olur aklım almıyor.
Niye ki?
Çünkü hepsi manyak. Niyesi bu.
Karantinalarda insanlar ateş böceklerine terörist diyor, fanatik diyor.
Bizler saftık. Fanatik değildik.
Kontrol noktalarını patlatıp asker öldürdük.
Stadyumda böyle saçmalıklar söyleme, tamam mı?
İyi, tamam, tamam.
Bu galiba teknedeki aile.
Evet, öyle görünüyor.
Kapıyı deneyecek misin?
Aa, tabii ki. Bu mu? Hayır. O zaman... Açtım. Vay be. Bunu boyamak çok uzun sürmüştür.
Oraya inmek istiyorum deme sakın.
Hadi gel.
Owen,
Bu son. Söz.
öyle olsun.
Sadece um, aşağı bakma.
Oh, yürü işte.
İyisin. Şunlara bak.
Bu çocukla tanışmak isterdim.
Yani o bir Scar. Belki tanışmışsındır.
Ah tanrım, lütfen olmasın. İyi kaleymiş Max. Muhteşem işçilik. Vay canına. Buraya gelsene.
Vay canına.
Evet. Gördün mü bak? Benekliler demiştim.
Evet demiştin.
Yavaşlayayım mı?
Hayır.
Sebebi bu mu? Bu işte, değil mi? Benden iğreniyorsun. <laughs> Hadi Abs.
Üzgünüm.
Üzülme Abs. Konuş benimle.
İpuçlarının boşa çıktığını biliyorum. Ama Joel hala dışarıda.
Biliyorum. Ne yapabilirim?
Geri dönelim. Eğitime yetişebiliriz.
Sen git.
Sen ne yapacaksın?
Hmm. Bir süre foklarla takılacağım.
Özür dilerim.
Söyledim ya. Üzülme Abs.
Ya Owen başka bir yerdeyse?
Orada.
Biri bizi burada görmeden inelim hadi.
Seni vazgeçirebilir miyim?
Hayır. Ne olduğunu bilmiyoruz. Onu bulmalıyız.
Yani Danny'yi gerçekten öldürdüyse...
Sıçmışım Danny'ye. Owen onu benden önce vurduğu için kıskanıyorum.
Hadi ama Abby.